Hepinize merhaba. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Umarım öyle geçiyordur. Galatasaray 3-1 kazandı ligin ilk maçında Gaziantep'le oynadığı. İlk yarısı başka, ikinci yarısı başka bir karşılaşmaydı ama genel itibariyle iyi sinyaller verdiğini, doğru bir başlangıç yaptığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Bu konuya geliriz ama maçtan sonra teknik direktör Fatih Terim'in yaptığı açıklamalar çok önemli. Birincisi Belhanda ile ilgili. Belhanda'nın bu maç özelinde iyi oynadığını söyledi ve transfer dönemindeyiz. Her şey olabilir. 5 Ekim'e kadar her şey mümkün dedi. Tabii bazı koşullar var ki pandemiyle bu koşulların zorluk derecesi daha da arttı. Yani ekonomik olarak kulüpleri zorlayan bir takım koşullar var. Dolayısıyla bu koşullar çerçevesinde belli oyuncularla yolların ayrılabileceğini net bir biçimde söyledi. Belhanda sorusu üzerine bunu söyledi. Çünkü bir önceki videomda söylediğim gibi Belhanda için Galatasaray'ın kulüp arayışları devam ediyor. Ve Fatih Terim ekledi, dedi ki bazı oyuncularla da, yani oyuncularımızla da, düzelterek söylüyorum, oyuncularımızla da iyi bir şekilde yolları ayırmayı bilmeliyiz dedi. Bu Belhanda'yla yolları ayırma fikrinin Galatasaray'da ne kadar güçlü olduğunu gösteren bizzat birinci elden söylenmiş bir söz. Dün William Davila bu konuda Galatasaray'ın, yani Belhanda'nın satışı konusunda Galatasaray'ın yetki verdiği menajerle yaptığım görüşmeyi size aktarmıştım. 3 tane teklif olduğunu, bir tanesinin Arap Yarımadası'ndan, bir diğerinin Fransa'dan, ötekinin ise Almanya'dan olduğunu söylemişti. Elbette ki yalan söylemiyor. Çünkü Galatasaray'dan yetki alıyor ve bunun üzerine konuşuyor. Ama tabii ben Avrupa olacağını düşünmüyorum. Arap Yarımadası'na gitme ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylüyorum. Nitekim bence Fatih Terim'in maçtan sonra yaptığı açıklamalarda bu gelişmeleri teyit eden, doğrulayan nitelikte açıklamalar. Okay Yokuşlu ile ilgili önemli bir şey söyledi. Okay bize gelmek istiyordu. Biz de onu istedik ama kulübüyle anlaşamadık dedi. Bundan sonraki aşamada tekrar güncellenir mi bu transfer öyküsü bilemiyorum. Daha vakit var. Yani 15 günden daha fazla bir vakit var. 5 Ekim'de kapanıyor. Okay da bildiğim kadarıyla Celta'da 11'de oynadı. Onlar bırakmak istemiyorlar. Ama Okay gelmek istiyor Galatasaray'a. Fakat kulüpler düzeyinde anlaşma sağlanamamış. Bunu da ekledi. Yani özetle Galatasaray'da özellikle son bir haftadır söylediğimiz mesele Okay Yokuşlu'nun Galatasaray'a gelmek istiyor olması, bu konuda Galatasaray'ın girişimleri ve ayrıca Belhanda'nın da satışıyla ilgili Galatasaray'daki yoğun çaba bizzat Fatih Terim tarafından maçtan sonra yaptığı açıklamalara teyit edilmiş oldu. Ben 5 Ekim'e kadar, hatta 5 Ekim öncesi, yani transfer kapanmadan çok daha öncesinde Belhanda ile ilgili bir somut gelişme olmasını bekliyorum. Olacağını düşünüyorum. Ama olur demiyorum. Çünkü olur diyebilmek için işin içinde olmak lazım. Bilmiyoruz ne olacağını. Yani işin içinde olanlar da bilemez. Çünkü transferde bitti, oldu dediğiniz şey bir anda tersine dönebilir. Bunun örnekleri sayısız ve çok defada biz bunları gördük. Dolayısıyla ben olabileceği kanaatindeyim ve iyi bir şekilde çok fazla ilişkileri, Belhanda ile olan ilişkileri germeden, ki bu akşam belki çabasıyla Birazcık daha normale dönüştürmüştür, ilişkileri dönüştürme yolunda adım atmıştır. Fatih Terim de bu yönde söylüyor. Bu yönde olduğunu söylüyor. İlişkileri normale döndürerek çok fazla gerilmeden Belhanda ile yollar ayrılabilir. Nitekim bazı oyuncuları da alkışlayarak göndermek gerekir sözünün ben bu çerçevede söylenmiş bir söz olduğunu Fatih Terim tarafından düşünüyorum. Maça gelecek olursak Galatasaray çok iyi başladı, istekli başladı. Aslında herkesin beklediği bir motivasyonla başladı Galatasaray. Çünkü elbette ki rakipleri, özellikle de Fenerbahçe çok sayıda transfer yaptı. Galatasaray'ın transferde biraz geride kaldığı yönündeki yorumlar vardı. Bütün bunlara istinaden eldeki oyuncular ve yapılan transferler, halihazırda yapılan transferlerle Galatasaray çok güçlü bir başlangıç yapmak istiyordu. Geride bıraktığımız sezon pandemiden sonra kazanamama sorunu, ortaya çıkan hayal kırıklığı, bütün bunların da bu sene tamamen unutturulması yönünde bir havayla, bir motivasyonla Galatasaray'ın çalıştığını gösteriyor. Çok istekli, arzulu bir Galatasaray vardı. Ben en çok Taylan Antalyalı'yı beğendim. Defansif orta saha olarak oynadı. Arda onun önünde oynadı. Belhanda biraz daha onların önünde. Bu üçlü orta sahada dinamizmi getirdi. Çok daha ofansif, işte sağda Feghouli, solda Emre Kılınç yeni transfer, ileride Falcao, yani böyle neredeyse Taylan Antalyalı da normalde oyunu iki yönlü oynayabilen orta saha oyuncusu öne doğru oynuyor. Neredeyse altılı hücum, belki de yedili hücum organizasyon oyuncularıyla tamamen hücuma yönelik bir organizasyonla oynadı Galatasaray. Tabii bunun riskleri de vardı. Rakip takım da bu gerçeği göz önünde bulundurarak hızlı ataklarla, uzun top ve hızlı ataklarla Galatasaray'ın kalesinde tehlike yaratmaya çalıştı ama çok dikkatli davrandı Galatasaray. Bilhassa burada Taylan Antalyalı anahtar bir rol oynadı. Doğru hamleler ve topu iyi kullanmak ki en önemli sorunu geçen sezon bulduğu maçlarda ki yaşadığı en önemli sorun topu doğru kullanamama sorunuydu. Bunu aştığını görüyoruz. Hem topu doğru kullandı hem de defansif anlamda işlevini yerine getirdi. En çok koşması gereken oyuncuydu. En çok koşan oyuncu oldu bence ve maçın ön plana çıkan ismiydi. Bununla birlikte yeni transfer Emre Kılınç oyunda kaldığı süre boyunca çok başarılıydı, çok etkiliydi. Geçen sene nasılsa bu sene de öyle. Yani büyük takıma geldiği için bir değişikliğe uğramış ve gelişime açık, hala geliştirmesi gereken özellikler var ve bunu yapabileceğini, yani geliştirebileceğini de gösteriyor kendisini. Bence çizgiyi çok iyi kullandı. Hızı, çabukluğu onun en büyük avantajı. Yeni transferlerden Omar Elabdellaoui'yi de ben çok beğendim. Hep söylüyoruz zaten onun transferinin olacağını, transferi resmileşmeden 1,5-2 ay önce zaten duyurmuştuk. Net bir biçimde duymuştuk bunu. Hem Radyospor'da yaptığım programlarda hem de YouTube kanalımda sizlere söylemiştim. Omar transferi garanti transfer diye ve garanti bir oyuncu demiştik. Garanti bir oyuncu olduğunu da gösteriyor. Tabii birazcık daha bakmak lazım ama ilk resmi maçında Omar çizgiyi bütünüyle kullandı. Hiç adam kaçırmadı. Birebir mücadelelerde çok başarılıydı ve hep galip geldi. O açıdan onu da başarılı oyuncular arasına koymak gerekiyor. İki eski Atletikolu buluştu. Arda Turan ve Falcao Galatasaray'da Buluştular ve ilk resmi maçlarını oynadılar. 66 dakika boyunca Arda orta sahada göbekte oynadı ve bence çok başarılı bir performans sergiledi. Elbette ki ondan 90 dakika çok başarılı olmasını, fiziksel üstünlüğünü korumasını beklemek yanlış olur ama topu ayağına aldığında futbolcu olduğunu gösteriyor bir kere Arda Turan. Bu açıdan takdir etmek lazım. Yani yetenekli, nitelikli bir futbolcu olduğunu gösteriyor. Elbette ki maç temposunu arttırması lazım. Çünkü çok uzun bir süredir resmi maç temposundan uzak. Bundan sonraki haftalarda yine kaptan olarak 11 yıl düzeltiyorum, 9 yıl aranın ardından 2011'de ayrılmıştı. Kaptan olarak çıktı sahaya ve kaptan olarak devam edecek yolculuğuna ve 11'deki yerini koruyacak bence. Göbekte oynadı. Aslında kanada yakın oynuyor. Hem Barcelona'da öyle oynattılar hem de Atletico Madrid'de özellikle öyle oynadı. Ama Galatasaray'da farklı bir görev üstlendi. Yedek kalsa bile Arda Turan takımın lideri olarak her zaman Galatasaray'da yer alacaktır zaten. Bu gerçekleri göz önünde bulundurarak Galatasaray'a döndü. Bence başarılı bir sınav verdi. Radamel Falcao moral motivasyon açısından çok iyi bir ilk maç yaşadı. Bir tane gol pası, iki tane gol ve çok mücadeleci, sürekli golü düşünen, arayan, birebir mücadelede kendini hiç sakınmadan bütün gücünü kullanan bir Radamel Falcao izledik. Her zamanki Radamel Falcao, zaten onu tartışmaya gerek yok. Bence hala dünyanın en iyi golcülerinden bir tanesi. Sonradan oyuna giren, ikinci yarıda oyuna giren Ryan Babel'in de ben geçen seneden farklı olarak çok daha oyun disiplinine bağlı oynamayı düşünen bir görüntü içerisinde olduğunu düşünüyorum ve onun başarılı olduğu kanaatindeyim. Başarılı bir görüntü sergilediğini düşünüyorum Ryan Babel'in ama Galatasaray'da ikinci yarıda daha önceki sezonlarda gördüğümüz hastalık yeniden baş gösterdi. Nedir o hastalık? Çok kolay top kaybetmek. Yani top yapılabileceği rahat pas seçeneklerinin olduğu alanlarda bunu yapmayıp topu rakibe teslim edip yani rakibin arkasında kalan arkadaşını tercih etme şeklinde bir sorun var. Belli bazı oyuncularda bu sorun çoğaldıkça, yani pas hataları çoğaldıkça takımın geneline sirayet ediyor. Bunu çözemiyor Galatasaray. İkinci yarıda bu hem tempoyu düşürdü hem de Galatasaray'ın skoru arttırmasını engelledi. Ama ilk yarı bambaşkaydı. Zaten ilk yarıda 5 gol bile bulabilirdi. Ben hakem açısından bir problem görmüyorum bu karşılaşmada verilen kararlar açısından. Çünkü video yardımcı hakem uygulaması da doğru bir şekilde bana göre protokolde uygulandı. Devreye girdi. Galatasaray ilk yarıda çok daha baskındı. 5'i bulabilirdi. Kalesinde gol de görebilirdi. Ama ikinci yarıda bahsettiğim gibi kolay top kayıpları, oyun organizasyonu ilk yarıdaki hücum akışkanlığını da bence kesti ve Galatasaray ikinci yarıda da özellikle Diagne girdi, vurdu, direkten döndü. İşte Belhanda'nın pozisyonu var. Ryan Babel'in, Emre Kılınç'ın pozisyonları var. Bunları gole çeviremedi ama yani ilk yarıdaki oyunun gerisinde kalmış olsa bile yine de gol pozisyonları buldu. O açıdan tebrik etmek lazım Galatasaray'ı. Her ne olursa olsun kazanmak çok önemliydi. 3-1 kazandı ve iyi bir başlangıç yaptı ve umutlu Bir tablo ortaya çıktı Galatasaray'da. Çünkü hazırlık maçları, işte transferle ilgili problemler vesaire, bunlardan dolayı Galatasaray'ın aslında iyi bir sezon başlangıcı yapamayacağı yönündeki endişeler Galatasaray'ı yorumlayanlar tarafından dile getirilmişti. Böyle olmadığını gördük. Ama elbette ki ikinci yarıdaki sorunların, yani hücum akışkanlığını birden 2, 3. bölgeye geçerken gösterdiği tempo gücünü kesen sorunları, kolay top kaybetme sorununu ortadan kaldırmak zorunda Galatasaray. Kaleci Fatih elinden geleni yaptı. Fatih iyi bir kaleci ve standardı belli. O standart içerisinde en iyisini yapmaya çalıştı ama golde hatalıydı. Golde birazcık daha ayakta kalması gerekiyordu. Çok çabuk küçülmeye çalıştı. Yani o pozisyonda belki de topu daha güçlü karşılayabilmek için küçülmeye çalıştı. Belki ayakta kalsa çok daha rahat çelebileceği, bloke edebileceği hatta bir şuttu. Ama oluyor bunlar ilk maçın heyecanları. Trabzonspor'la ilgili bazı şeyler söylemek istiyorum. Trabzonspor 3 tane oyuncusundan yararlanamayacak yeni transferlerinden sakatlıklar nedeniyle ve Pereira sakatlığı nedeniyle Beşiktaş maçında oynayamayacak. Ve Sörloth, size Cuma günü hem Radyospor'da hem de burada söylemiştim son videomda, gelmeme ihtimali olan bir oyuncu. Çünkü Almanya'dan bazı insanlarla görüştüm. Onlar Leipzig'in Trabzonspor'a 20 milyon euro artı 4 bonus teklif ettiğini söyledi. 4 parça halinde bonus teklif ettiğini söyledi. Ancak Trabzonspor bunu reddetmiş. Fakat oyuncu Leipzig'te oynamak istiyor. Çünkü neden? Leipzig'in Avrupa'da hedefi var. Trabzonspor maalesef ceza aldığı için Avrupa kupalarında yok. Sörloth de orayı tercih ediyormuş. O transfere girenler ve Sörloth'ten yetki alanlar anladığım kadarıyla Sörloth'e böyle bir akıl vermişler ve Trabzon'a dönmemesini söylemişler. Trabzon noter tasdiki yaptı onun gelmemesiyle ilgili olarak, haklı olarak ve haklarını savunacaktır. Sörloth işte dönmeme yönünde bir irade ortaya koydu ama yanlış bir tutum. Ben profesyonel futbolcular adına bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Diyalog da çözmesi gerekiyordu bu problemi Sörloth'un. Bu ilişkileri germek ve onun bıraktığı güzel anıları, harika bir sezon yaptı, gol kralı oldu. Bütün bunları gölgeleyecek nitelikte bir hareket oldu. Ben bunu doğru bulmuyorum ama duymuştum. Sörloth gelmeyecek, derbide de sahaya çıkmayacak şeklinde söylentiler vardı. Bunu birkaç yere sorduk. Bunlar doğru mu, aslı var mı diye. Trabzonspor'un beklentisi gelmesi yönündeydi. Ama demek ki söylentiler doğruymuş, gelmedi. Oyuncu gitmek istiyor. Bakalım Trabzonspor bu meseleyi nasıl çözecek? Elbette ki kendi çıkarları doğrultusunda maksimum değerle, yani maksimum paraya satarak çözmek isteyecek. Bir önceki videomda anlatmıştım. Trabzonspor'un satın alma hakkı var. 6 milyon euroyu vermesi kaydıyla, ama bu sezon sonu itibariyle, yani onun Sörloth'un kiralık sözleşmesinin bittiği tarih, sezon sonu, bu sezonun sonu itibariyle mi geçerli yoksa sezon içerisinde de bunu yapabiliyor mu bilemiyorum. Tabii Crystal Palace'ın da bazı hakları var ama şu anda Trabzonspor'un sözleşmeli oyuncusu, kiralık bir sözleşmesi var. Trabzonspor'un da bundan kaynaklanan hukuksal hakları var. Sonuna kadar haklarını koruyacaktır. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın.